Yıllardır devam eden Sancaktepe, Boztepe bölgesindeki imar sorunları bizim defalarca oraya gidip ziyaret edip gündeme getirmemizle aslında kısmen bir şekilde büründü gibi göründü. Fakat burada işgalci de deseniz, burada eski yapısı da var deseniz bence belediye olarak belki de on yıl, on beş yıl önce burayı bizim değişime almamız gerekliydi. Kentsel dönüşüme almamız gerekliydi. iki bin on dört seçimlerinde çok iyi biliyorum, bu vatandaşlarımla bir araya geldim. iki bin on dokuzda gittim, değişen bir şey yok. Yine bir araya geldim ve bunu artık meclise taşımak bir Kazım Yücel'in gerçekten boynunun borcu oldu. Hemşerilerimle, vatandaşlarımla orada görüştüm. Dertlerini dinledim, sorunlarını gördüm. Hava maniya dediler, askeri alanın cephaneliği dediler. Ya her ne olursa olsun dedim. Buradaki vatandaşlarımın imar problemini çözüp burada yoğunluk düşük de olsa bir imar açmamız lazım. Gaz sorunu var, bahçe sorunu var, cadde sorunu var, çöp sorunu var. Yani köy deseniz köy değil, köye gitseniz böyle değil. Burayı şehrin tam göbeğinde burada yaşayan vatandaşlara her dönem bu eziyeti verdiniz. Oradaki vatandaşlarıma da sesleniyorum. Umut ettiniz. Dediniz ki yaparsa AK Parti yapar dediniz. Ama her seçimde güvenip oy verdiniz. Yapmazsa AK Parti yapmaz. Yapmadı ve AK Parti'nin iki bin on dokuz seçiminden sonra beş on sefer orayı ziyaret ettim. Hemşerilerimle bir araya geldim. Artık seçim sattığına girdik. Yeni taahhütler verilecek ve bu taahhütler içerisinde de Sancaktepe, Boztepe imara açılacak denilecek. Ama gerçekten yapacaklarsa otuz yıldır neredelerdi dedim. Bugün yapılacaksa da emin olun benim ısrarımla gündeme alınacak dedim. Tam meclisin son seçimin öncesi bir dönemde gündeme Sancaktepe ile ilgili askeri izinler alınıp alınmadığı meçhul ama imar planlamasını alacağız diye geldi. Niye? Kazım Yücel burayı çok ziyaret etti. İYİ Parti burada çok gündem olacak haberler oluşturdu. Neden? Gerçekten köy gibi bile olmasa insanların yaşadığı yer benim vicdanımı sızlattı. Ben bunu meclise taşıyacağım dedim ve bugün de Adalet Kalkınma Partisi bunu yapacağız demeye başladı. Her seçim dönemi dediği gibi yine söylüyor. Emin olun sevgili vatandaşlar, burası yapılacak ama inanın bizim belediye başkanlığımızda yapılacak. Burada imar sorunu belki de birkaç aylık sıkıntılı bir süreçten sonra belki de bir yıl içerisinde müteahhitler girecek. Sizin malınızın sahibi siz olacaksınız. Orada imar adaları açık veya belediyenin kendi D O P diye tarif ettiğimiz haklar alınıp onlar orada parselasyona dönüşüp siz ortada kalmayacaksınız. Önce vatandaş, önce yerleşkede yıllarını vermiş insanlar ellerinden öpülesi annelerimin ağıtlarının gözyaşları silinecek ve sonra belediye haklarını alınacak. Ama öyle olmadı. Sancaktepe'de cadde üstündeki yerleri belediye sizin haklarınızı kesintileri aldı, imara açtı, sattı, siz hala orada oturuyorsunuz. Size söz veriyorum. bir Nisan'dan sonra biz o koltuğa oturduğumuzda orada gelip ziyaret ettiğim, börek ikram edeceğim sana diyen annemin gidip elini öpeceğim. Bu projeyi hayata geçireceğim. Sancaktepe, Boztepe, Oruçreis'i Kayseri'nin göbeğinde yaşanılan, gerçekten hak ettikleri bir duruma getirmek benim asli görevim ve bu görevimi mutlaka yerine getireceğim. Emin olun, rahat olun.